Hayvan Dostum kanalıma hoş geldin. Bayağı uzun zamandır e, kanalıma video çekmeyi planlıyordum. Kısmet bugüneymiş. Yıllardır e, baktığım e, kedi olsun, köpek olsun hayvanlarla iç içeyim e, ve onlardan edindiğim tecrübeleri, sağlıklarını nasıl olduğundan tutun da verdiğim yemeklere kadar tutun ve çoğu da doğal e, içerikli. E, hem iyileşmeleri için, tedavileri için hem de e, beslenmeleri için faydalarına e, doğal e, ürünleri tercih ediyorum. Bu ilk videomda size e, hem kendim için hem de onlar için nasıl anlatayım, çok sık kullandığım bir e, üründen bahsediyorum. Yani evimde sürekli bu üründen var. Bahsettiğim ürün Lugol Solüsyon. E, yüzde ikilik ve yüzde beşlik formları var. Eczanelerde e, bulabilirsiniz. E, tamamen doğal bir mineral. Bu mineralin benim kullanım alanlarımdan biraz sonra bahsedeceğim size. E, şöyle, kendim kullanıyorum. Hem içiyorum hem e, farklı kullanım şekilleri var. Onları nereden öğrendiğimi hemen söyleyeyim size. E, İyot Giren Eve Doktor Girmez isimli kitabın sahibi e, Doktor Hasan Hüsnü Eren. Öncelikle e, bu Lugol kullanımıyla ilgili Doktor Hasan Hüsnü Eren Hoca'nın bütün YouTube'da ve Instagram hesabındaki videolarınızı dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben her şeyi ondan öğrendim ve diğer yabancı kaynakları da araştırdığımda e, bu gerçekten hayatımın her alanına yaydım. Şimdi kedilerimde ve köpeklerimde iyotu nasıl kullanıyorum? İyotun özelliği, Lugol solüsyonun özelliği anti bakteriyel, antiviral ve anti fungal olması. Yani mantar ve deri hastalıklarına karşı, yani hiçbir şekilde hiçbir ürünü, e, bu ürün hiçbir mikrobu barındırmıyor. Dediğim gibi önce Hasan Hüsnü Eren Hoca'yı dinleyin ve bu da tabii bir veteriner tavsiyesi değil ama ben hangi alanlarda kullandığımdan biraz bahsedeyim size. Ee, öncelikle e, kedi ve köpekte çıkan ateşte, bu insan için de geçerli, bir su şişesine e, temiz içme suyunu koyup içine e, damlattığım Lugol'ü karıştırıp vücuduma e, sürüyorum ya da böyle dama şeklinde kafes olarak da yapabilirsiniz. Bu ateşi düşürür. E, buğur yapıp e, soluduğunuzda öksürüğe çok iyi gelir.
Ee, başka nelerde kullanıyorum hayvanlarımda? Ee, mantar tarzı cilt hastalıklarında yine sulandırıp veya direkt Lugol'ü sürüyorum. Onun dışında kullandığım, e, kendim sürekli böyle bir su kabında evde, e, içine işte genelde bir beş altı damla, on damla Lugol damlatıyorum. Ve o su bardağın içinde işte evde yatak odamda var, e, salonda, mutfakta, e, sürekli bulunduruyorum. O havayı kendiliğinden zaten uçucu olduğu için temizliyor. Şöyle, e, eczanelerde böyle bir, hmm, bu şekilde bulabilirsiniz. Böyle küçük formları var. İnternetten güzel, e, yani güvenilir olduğuna inandığınız sitelerde bulabilirsiniz. Ben kedilerimin, köpeğimin ateşi çıktığında kullanıyorum. Kendim için sürekli kullanıyorum. Her gün içiyorum. Suyuma koyup, e, bir beş altı damla içme suyuma aç karına sürekli tüketiyorum. Bu şekilde, e, bu ilk videoda, e, Lugol'ü size anlatmak için, kendi kullanım şeylerim, nelerde kullandığımı anlatmak için çektim. E, diğer videolarımda, e, daha farklı tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Kendi kullandığım. Tabii bunları ilk aşamada ben kedilerime uyguluyorum. Tabii ki veterinere götürüyorum daha sonra. O yüzden hani bunlar bir veteriner veya bir tedavi tavsiyesi değil. Sadece kendi kullandığım, kullandığımda çok, e, memnun olduğum ürünler. İlk videom bu şekilde. Umarım, e, siz de, e, denersiniz, e, kendiniz için. Ama dediğim gibi önce Doktor Hasan Hüsnü Eren Hoca'nın videolarını izleyin ve gerçekten mucize bir, e, mineral olduğunu kendiniz de göreceksiniz ve hayatınıza katacağınızdan eminim. Teşekkür ederim.